Altının gözle görülür bir oranda artmasının nedenlerini Kuyumcular Odası Başkanı Nihat İşçi'nin yanına gelerek sizler için öğrendik.
Şimdi altın geçmiş dönemlerde yaptığımız röportajlara göre altın bizi utandırmadı. Her zaman yükseleceğini söyledik. Altın ekonomilerin bozulduğu zaman, kaos döneminde her zaman altın gereğini yapar. Ve bu da bize haklı olduğumuzu çıkardı. Geçmiş dönemlerde dediğimiz gibi altın güvenli bir limandır. Herkesin sığınacağı limandır ve kimseyi de mahcup edecek bir maden değildir. Bugün Çin, Rusya, Venezuela, bunun yanında Filipinler dövizden kaçıp tüm rezervlerini altına döndürmeye başladılar zaten. Herkes de bu kapıda bekliyor. Merkez Bankası 414 milyar ton altın satmayı düşünüyor. Yani Avrupa'daki merkez bankaları. Bunu da Amerika artık ne derece sağlayacağını, ne kadar senatodan geçireceğini ben tahmin edemiyorum. Böyle bir şey olursa düşme yaşanabilir. Ama böyle de bir şey olmazsa altın 2000 doları bulur. Onsu 2000 doları bulacağına ben inanıyorum. Geçen yıllarda da zaten Merkez Bankası dışarıdan 31,5 ton altın ithal etti. Biz ithal eden bir ülkeyiz. Onun için bizde altın düşeceğine ben inanmıyorum.
Evet, şu an Kuyumcular Çarşısı'ndayız. Sokağa baktığımızda bir kalabalık görünüyor. Fakat alıcı var mı yok mu bunu öğreneceğiz işte. İyi günler, kolay gelsin. Biz altın fiyatlarını öğrenecektik. Yani alıcı var mı, iyi satabiliyor musunuz bunu öğrenecektik.
Maalesef, maalesef yok. Altın fiyatlarının yükselmesinden dolayı satış yapamıyoruz.
Altın son günler ne kadar yükseldi? Yani aynı yerde mi yoksa daha mı?
Aşağı yukarı %25 zam oldu yani aşağı yukarı.
Şu an en küçük altın ne kadar?
93 lira. 93.
Şu anda altında pek bir talep yok. Şu an gram 53,5 milyon satan var yani alımda yok. İşlerimiz iyi durumda değiller şu anda.
Peki siz ne için geldiniz buraya? Ne almak için?
Biz de altın almak için geldik.
Fiyatlar ne durumda şu an? Gücünüz yetiyor mu?
Fiyatlar yükseliyor yani. Çok pahalıdır.
Ne kadar diyor mesela almak istediğiniz şey için?
Yüzük yani bir nişan yüzüğü alacağız. Yani fazladır yani.
Bir nişan yüzüğü ortalama ne kadar oluyor?
Ortalama 250-300 milyonu biliyor yani üzerimizde.
Ne kadar dedi? Peki size uygun mu geldi yoksa pahalı mı?
Pahalı geliyor.
Siz peki
Bizim kızı verdik, nişan yüzüğü alacağız. Diğeri bağlı diye alamıyoruz.
fiyatlar ne durumda?
Fiyatlar çok bağlı. Çok bağlı, alamıyoruz ama mecbur alacağız.
Peki ihtiyacı pek karşılayabilecek misiniz?
Bakacağız, şimdi bekliyoruz işte.
Peki teşekkür.
Düşerse diğerlerini de alacağız.
Peki teşekkür ediyoruz. Kolay gelsin. Biz altın fiyatlarını öğrenecektik. Ne durumda şu an? Satışlarınız nasıl?
Şu anda çok yüksek. Yüksek olduğu için alışveriş de yok yani.
Biz sokakları gördük. Çok kalabalık. İnsanlar birbirine bakıyor. Peki alıcı var mı? Yani yok.
Alıcı yok, alıcı yok. Genellikle getirip satıyorlar. Pek satan da yok şu anda. Herhalde milletin elinde altın kalmadı yani.
Urfa'da biliyorsunuz düğünler çok gündemde. Sürekli yani düğünler olur ve takı önemlidir. Peki insanlar bunu karşılayabiliyor mu?
Karşılayamıyor. Mecbur olmayan almıyor zaten. Şu anda mecbur olmayan almıyor.
Peki şu, <laughs> mecburiyetiniz ne?
Biz şu anda aldık, biz de altınları aldık. Altınları akıtma aldık, frenk bağı aldık, iki çift bilezik aldık.
Ne aldınız? Peki pahalı mıydı yoksa?
Çok pahalı. Çok pahalı. 15 milyar falan.
Evet, sizlerin de görmüş olduğu gibi sokaktaki kalabalık kuru kalabalıktan ziyade insanlar vitrine bakmakta ya da gücü yettiğince ihtiyaçlarını karşılayabilmektedir. Bunun aksi bir durum ise söz konusu değil.